Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Car Parking yeni bir tane oyun değil aslında da ama ilk videomuz Car Parking'de. Araba güzel mi bu arada? Türk bayrağı logosu falan var. Böyle ateşli bir şeyler falan var. 6000 liralık. Tekerlekler yakıyor ama. Şöyle şimdi garaja bir gidelim biz. Dur, hatta garaj değil. Şuradan adamımızın bir şeyini yapalım. Keltoş olsun. Sonra şapka ay saç alak bunu. Böyle tamam. O zaman oyuna hemen başlayalım. Dur. Single player dedim. City 2. City 2. Efendim. Evet, şimdi girdi. Emrecan.
Arkadaşlar tek kişiyiz.
Evet.
Yusuf keşke online'a girseydi. Niye online'a girmedi?
İşte gidesim yok. Sonraki turda gireriz. Arkadaşlar şimdi Tofaş'la bir drift yapalım. Öf. Öf öf öf. Tek kişilik bu değil mi? Tek kişilik daha iyi ya. Sonra online player'e gireriz. Şurada yarış yerim var. Ben mi yanlış gördüm? Hızlıca bir gidelim biz oraya. 400 kilometre olmak. Bas. Emo yeşil bir şey görebiliyor musun?
Evet.
Nerede? Para para.
Yok.
Arkadaşlar yeşil şeyler daha anlamıyorum. Yeşil şeyler para herhalde ama şu değil. Şu değil işte. Allah. Dur, buradan biz çıkak mı? R ile çıkabiliyoruz. Evet, para değilmiş.
Arkadaşlar bunu babanıza göstermeyin bence.
Ne?
Çünkü bilmiyor sanki derler, R ile çıkıyoruz dedin ya.
<laughs> R ile yani çıkabiliyoruz arkadaşlar. Sonra şurada kameralar var. Arkadaşlar en iyisi şu, bak bu da olabilir. Dur göstereyim mi?
Arabanın saçı çıkmış.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bak.
Şunu da birazcık şöyle yapalım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Arkadaşlar şu kamerayı ayarlayalım. Böyle gidecek mi? Emo. Bakın böyle arabadan inebiliyoruz. Karakter şöyle yani çok yakıyor arkadaşlar. Şimdi Emrecan'a veriyorum. Emrecan oynasın. Al Emo.
Arkadaşlar ben ilk kamerayı değiştireceğim.
Ama çok büyük bir şey.
Hiç bilmiyorum. Ama hep önüne geliyor. Hızına bakak mı?
Tamam. 250 ile gidiyor arkadaşlar.
Nereden biliyor derseniz biz bu oyunu oynuyoruz.
Hayır. Hızını ben test ediyorum. Lütfen. Sonra direkt sana. Arkadaşlar şimdi hızını ben test ediyorum. Emrecan'dan aldım. Dur. Şimdi şurada başla. 90, 100, 100, 100. 100 oldu. Çok iyi bu. Acaba 200 olacak mı? Evet. Emo'yu veriyor. Çünkü ben kaza yaparım arkadaşlar. Emo da Emrecan. Arkadaşlar 17 Haziran'da karnemizi alacağız. İnşallah takdir alırız hepimiz. Siz de.
Siz de
Siz de. Ama biz hızını test edeceğiz.
17 Karne gününü ne zaman alacağız?
17 Haziran.
Arkadaşlar 17 Haziran Cuma günü çok güzel bir video çekek mi?
Cuma günü.
Sizlere özel.
Evet arkadaşlar. O zaman telefonu arkadaşlar sizin için inşallah okula götürüyorum.
Karne gününe özel.
Anneme falan söylemiyorum bu arada, babamı falan arkadaşlar. Vallahi beni öyle bir döverler ki evde öyle arkadaşlar. <laughs> Dövmezler de kızarlar.
Anne dövmez. Anne dövmez.
Evet annem çok iyi. Babam da çok iyi ama okula telefonu götürdüğümü bilirse neyse babamı en azından gösterdim.
Sen bir kere gördü, evet götürdüydü.
Evet arkadaşlar bir keresinde götürmüştüm.
Öğretmen almış galiba onu.
Hayır almadı. Sadece Muhammed öğretmenimiz gelmişti. Neyse biz onunla ilgili vermişler. Arkadaşlar işte 17 Haziran'da inşallah hepiniz takdir alırsınız. Amin.
Teşekkür de alırsınız. Takdir değil bir tek. Nereden bileceğiz?
Yo takdir en iyisi ama.
Allah teşekkür de oluyor. Arkadaşlar bugün bir şey oldu okulda.
Bir kavga çıktı.
Evet arkadaşlar. Onur diye birisi vardı. Hasan Ali ile kavga mı ne etmiş. Ayırmaya çalışıyorduk. Öğretmen bizi şeye yolladı. Müdür odasına. Sonra orada
Öğretmen değil, Özlem abla yolladı.
evet Özlem ablam işte. Şimdi burada hız testini yapalım.
Testten sonra bence mi?
Bilmiyorum. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Ah, Allah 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 Allah. Allah. Haritanın sonuna kadar geldik ha.
Oha 13.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Drift atarak gidiyoruz.
Arabanın her yeri çamur oldu.
Neyse şimdi online player'da oynayalım. Şimdi online player. Evet City.
Racing'e girsene mi? Hiç girmedik ona.
Evet arkadaşlar buraya bir girelim. Raging'i sen eskiden oynadın mı hiç bunu? Ben de girmedim arkadaşlar. Raging'de
Para ilk yerden.
ilk yerden Raging iyiymiş.
1000.
11. Abi burası iyiymiş lan. Direkt en başta para ve şurada da mı var yoksa yanlış mı görüyorum? Orada da varsa abi ben full Raging'de oynayacağım. Vallahi herhalde orada da var da yok lan, orada yok. Orada da yoktur arkadaşlar. Paralar o kadar da kolay yerde çıkmıyor. Evet.
Yusuf bu ara YouTube'dan paralı nerede olduğunu bilebiliyoruz. Aynen.
Arkadaşlar inşallah bunun hilelisini de yükleriz. O zaman size bütün araçları gösteririz. Ama en iyi Tofaş'la oynayacağız arkadaşlar. Tofaş çok seviyorum çünkü. Şöyle bir gidelim. Öf. 2.0. Emi, drift atınca para kazanıyoruz mu?
Hı. Hayır.
Ya. Keşke arkadaşlar giderken para kazansaydık ama yok öyle bir şey. Bu arada drift'i çok güzel attı. Abi bir giremiyoruz ya.
Çıkılmıyor burada. Bu oyunun hatası bu mudur?
Çıkılmıyor ki abi ya.
Hata vardı işte.
Geri geri gideceğim ya. Şu adamı ezeceğim ya. Çok sinir oldum.
Kimi yazıyorlar?
Gel lan.
Köpek.
Ne? Oğlum bak ben çok güçlüyüm. Vallahi.
Ecik, ecik.
Sen ne dedin bana, boklanacak mı dedin?
Aynen.
Lan. Arkadaşlar gelin. Gerçekten seni alkışlıyorum ha. Seni şimdi çok çok pis döveceğim. Böyle ağlayacaksın. Gel lan. Gel lan gel. Sen kimsin? Hı? Sen kimsin lan?
Oğlum hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Aa. Adam arkadaşlar şey çıktı, görünmez. Abi bak vallahi senin oldum oyunu. He, buradan daha çıkmasını bilmiyorum mala bak. Sen bana mı mal dedin?
Aynen.
Neden?
Çünkü çıkamıyorum. <laughs>
Gel, kolaysa sen çık.
Ben çıkarım. Bu
Allah Allah. Arkadaşlar aracını satan var mı diyor. 150k altın diyor. E sen o 150k altınla bir sürü araç alırsın zaten.
6 diyor, 6 6 diyor.
Öf be, duvana bak arkadaşlar.
Keşke duvar rengi de olsa.
Ne?
Var galiba bu arada.
Ne?
Duvar rengi.
Şimdi şöyle bir gidelim.
Arkadaşlar size burnumuz aka aka video çekiyoruz.
Evet yani hasta hasta arkadaşlar video çekiyoruz. Bir beğeni gelir mi? Bir like, bir abone.
Bir de geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar lütfen. Yorumlara eğer geçmiş olsun dersiniz.
Kalp atabilirsiniz.
Bizim evet. Kalbi zaten atıyorum ben bütün yorumlara. Teşekkür ederim yani.
Mesela ben de Yusuf'un kanalına abone olup like atıyorum.
Evet ve
11.000.
arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay.